Herkese merhabalar. Bursluluk sınavı için sekizinci sınıflar ve hazırlık sınıflarına özel olarak hazırladığım mini denemenin çözümüne başlıyoruz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı, etkili ve güzel bir çalışma olur. Bunun gibi daha çok içerik istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi asla ve asla unutmayın. Şimdi siz hazırsanız biz de hazırız. Çalışmamız başlasın. Evet. Şimdi Türkçe testiyle başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soluk sözcüğü verilen şiirdeki anlamıyla kullanılmıştır? Ertesi gün başladı, gün doğmadan yolculuk, soğuk bir Mart sabahı, buz tutuyor her soluk. Şimdi buradaki soluk ne arkadaşlar? Sol, buz tutuyor her soluk diyor. Yani insanlar e, nefes aldıkça böyle buz tutuyor, soğuk bir e, günde dışarı çıkmışlar. Ve burada işte so, nefes alma anlamı var değil mi? Bunu şuraya yazalım. Burada nefes söz konusu. Şimdi A seçeneğinde yazar bu öyküsüyle edebiyata yeni bir soluk getirdi diyor. Yeni bir akım gibi düşünülebilir. Bu değil. Öğle aralarında soluk alıyorduk biraz diyor. Şimdi yani biraz dinleniyorduk anlamında. Kış aylarında soba dumanından sokaklarda soluk almak güçleniyordu. Yani nefes almak güçleniyordu diyor. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Pencereden soluk bir kış vuruyordu e, odasına, şey özür dilerim. Pencereden soluk bir ışık vuruyordu odasına. Şimdi arkadaşlar ışık solukmuş, yani etkisiz böyle e, çok loş bir ışık vurduğunu söylüyor. Ve Türkçe testinin ikinci sorusundayız. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? Hemen bakalım. Ağla şairim, ağla diyorum. Çünkü diyorum, çünkü sen mahalle aralarında top koşturan yurdumun kavruk tenli çocuklarındansın ve öpeyim de geçsin diye bir anne hasretidir ömrün. Şimdi ömrünü bir anne hasreti, bir anne hasretidir diyor ve bakın yurdumun kavruk tenli çocuklarındansın, mahalle aralarında top koşturan. Burada bir ne var arkadaşlar? Açık bir şekilde bir benzetme var. Yani burada cevabımız C seçeneği. Sıradaki sorumuzda çalışmamıza devam ediyoruz. Şimdi üçüncü sorumuz o zaman gelsin diyoruz. Üçüncü sorumuz gerçekten çok güzel bir soru. Yukarıdaki cümlelerde altı çizili yabancı sözcükler ile aşağıdaki seçenekler Türkçe karşılıkları ile eşleştirildiğinde hangi seçenek dışarıda kalır? Kendimi bayağı da böyle büyüttüm. Şimdi bunu küçülteyim. Şuraya bırakayım. Evet. Şimdi televizyonların haber bültenleri asparagas, yani yalan haberlerden geçilmiyor. İşte dünkü çalışmalarıyla ilgili datalar, yani veriler henüz elimize ulaşmadı diyor. İşte Andorra Türkiye maçında karşı takımın çok iyi bir defans yaptığından bahsediyor, yani savunmasından. Bu sene bizim halkımızda yurt dışı tatil trendinin arttığı görülüyor diyor. Yani halkımız arasında yurt dışında tatile gitme akımı artmış. Şimdi burada bilgisayardaki tüm verileri yedek, veriler yedeklenerek bilgisayara format atıldı. D'yi biz neyle birleştirebiliriz arkadaşlar? Burayla birleştire, eşleştirebiliriz. E-kitap okuma eğilimi öğrenciler arasında yaygınlaşıyor. Yani trendi öğrenciler arasında yaygınlaşıyor. Fenerbahçe Beko E, basketbol takımı bu sene iyi savunma yapamıyor. Yani defans yapamıyor. Bunu da burayla eşleştirebiliriz. Cevabımız açık bir şekilde A seçeneği. Abartma var burada. Yani yalan yok. Abartma, mübalağa etme var ama burada asparagas yalan demek değil mi? Bu yüzden cevabımız A seçeneği. Şimdi sıradaki sorumuzla çalışmamıza devam edelim. Biraz da ben şöyle kendimi hafif büyüteyim ve çalışmamız kaldığı yerden tüm hızıyla devam etsin. Yukarıdaki metinde geçen altı çizili söz grubunun anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Güneş tam tepeden vuruyordu. Bütün mahlukat sıcaktan kaçacak delik ararken o adeta güneşi geri yansıtıyordu. Elinin değdiği tüm yeşillikler güzelleşiyordu diye devam eden bir metnimiz var. Bu metinleri lütfen dikkatli bir şekilde okuyalım. Şimdi kaçacak delik ararken, şimdi burada bu söz grubunun anlamı nedir arkadaşlar? Tabii ki de korku ile saklanacak yer aramak, kaçacak delik aramak budur. Cevabımız açık bir şekilde B seçeneği. Ortadan kaybolmak, yavaş yavaş uzaklaşmak, sevinçle etrafa dağılmak değildir. Cevabımız B seçeneğiydi. Şimdi sıradaki sorumuzla, beşinci sorumuzla çalışmamıza devam edelim. Bu parçada aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisi kullanılmıştır? Sevgili arkadaşlar, parçaya dikkatli bir şekilde baktığımızda teknolojinin insanların çevresini kontrol etmek veya değiştirmek gibi yeni bilgiler edinmesi ve yeni araçlar geliştirmesidir diyor. İşte yenilenme ve değişim gerektiren bilgiler bütünü de diyebiliriz diyor. Hep teknolojiyle ilgili açıklamalar, bilgiler ve işte özellikle son dönemde robotlar hayatımıza girmekte ve bizi hızla etkisi altına almaktadır. Hep bir bilgilendirme, bir açıklama burada söz konusu. Cevabımız bu nedenle B seçeneği. Sosyal bilimler testiyle devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin içinde bulundurduğu zor durumdan kurtarmak isteyen aydınların ortaya koydukları bu fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın ne diyor arkadaşlar sorumuz? Osmanlı Devleti hukuk, toplumsal yönetim alanlarında Avrupalı devletler gibi modern bir devlet olursa ülke içerisindeki gayrimüslimler ayrılık fikirlerinden vazgeçerler. Böylece devletin dağılması engellenmiş olunur. Şimdi Avrupa gibi yenilik yapma, Avrupa'ya benzeme nedir? Batıcılıktır. Batı tarzı yenilikler yapmaktır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği. Eğer burada Türkleri tek bir çatı altında toplamak deseydi Türkçülük. Ümmetçiliğin diğer adı neydi? İslamcılık dedi sevgili arkadaşlar. İslamcılık. Eğer bütün herkesi halifenin etrafında toplamak, bütün Müslümanları deseydi İslamcılık olurdu. Ama din, dil, ırk, cinsiyet ayrımı göstermek için herkesi Osmanlı vatandaşı sayma, Osmanlı kimliği altında toplamak deseydi o zaman da Osmanlıcılık olurdu. Bunlar yok. Cevabımız bu nedenle D seçeneği. Bu arada İslamcılık fikir akımının birinci Dünya Savaşı'nda Hicaz Yemen cephesinde Arapların bize saldırmasıyla önemini kaybettiğini asla ve asla unutmayalım. Osmancılık fikir akımının da Balkan Savaşları'ndan sonra önemini kaybettiğini unutmayalım. Çünkü sınavlarda karşımıza gelebilir. Aman buna dikkat diyorum. Şimdi maddesine göre Osmanlı Devleti ile ilgili, maddelerine göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakın olumsuz bir soru kökü. Soruda İtalya ile Osmanlı Devleti arasında imzalanan Uşi Antlaşması'nın maddeleri var. Trablusgarp ile Bingazi İtalya'ya verilecek. on iki ada geçici olarak İtalya'ya verilecek. Trablusgarp halkı dini bakımdan halifeye bağlı kalacak. Şimdi egemenlik alanı genişlemiştir. Hayır, buna kesinlikle biz ulaşamayız. Egemenlik alanımız daralmış. Trablusgarp'ı kaybetmişiz. Cevabımız A. Adalarını koruyacak güçte değil. Evet, çünkü on iki adayı biz İtalyanlara bırakıyoruz. Trablusgarp halkı kültürel açıdan bize bağlı kalsın, bağlarımızı sürdürelim diye e, dini açıdan halifeye bağlı kalsın dedik. Bu yüzden C seçeneğine ulaşırız. Toprak kaybettik. Evet, maalesef Trablusgarp'ı kaybettik. Buna da ulaşırız. Cevabımız A. Peki devam ediyoruz Birinci Dünya Savaşı'yla. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri arasında gösterilemez? Şimdi sevgili arkadaşlar, devletler arası sömürgecilik yarışı genel nedenler arasındadır. E, bloklaşma genel nedenler arasındadır. Fransız İhtilali ile ortaya çıkan e, milliyetçilik e, genel nedenler arasındadır. Ama reform hareketlerinin sonuçları değildir. Cevabımız bu nedenle A seçeneği. Bir de özel nedenler vardı. Örneğin Almanya ile Fransa arasındaki Alsas-Lorraine kömür yatakları bakımından zengindi. Bu özel nedendi. Almanya ile İngiltere arasındaki sömürge rekabeti de özel nedendi. Misak-ı Milli'de yer alan yukarıdaki kararların Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki sorunlardan hangisinde çözüm oluşturması beklenemez? Şimdi olumsuz bir soru kökü. İstanbul ve Marmara Denizi'nin güvenliğinin sağlanmasından sonra boğazların dünya ticaretine ve ulaşıma açılması ile ilgili devletlerin e, açılması ilgili devletlerin kararı ile geçerli olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar boğazlar sorununa çözüm oluşturması beklenebilir. Çünkü boğazlarla ilgili İstanbul ve Marmara'nın e, güvenliğinin sağlanmasından sonra boğazların dünya ticaretine açılması e, ilgili devletlerin kararıyla geçerli olacaktır diyor. Milli ve ekonomik gelişimimizi sağlamak amacıyla her türlü siyasi, adli ve mali sınırlandırmalar kaldırılmalıdır. Bu kapitülasyonlarla ilgili. Azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanması şartıyla sağlanacaktır deniliyor. Azınlık hakları var ama burada yabancı okullar, eğitimle ilgili bir şey yok. Cevabımız açık bir şekilde B seçeneği. Ve geldik arkadaşlar son sorumuza, yani beşinci sorumuza. Yukarıda verilenlerden hangileri cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar arasında yer almaz? Bakın olumsuz bir soru kökü. Şimdi saltanatın kaldırılması, saltanatın kaldırılmasıyla cumhuriyetin ilan edilmesi doğrudan alakalı. Halifeliğin kaldırılması doğrudan alakalı. Çünkü biz milli iradeye, halkın iradesine önem veriyoruz. Halife, saltanat, işte hükümdar, padişah bunlar cumhuriyette olamazlar. Cumhuriyeti, cumhuriyetçilik ilkesine tersler. Bu yüzden bir iki kesinlikle var. E seçme seçilme hakkının kadınlara verilmesi, insanlara verilmesi de cumhuriyetçilikle doğrudan alakalı. Çünkü halkın yönetimidir e, cumhuriyet. Cumhuriyetçilik ilkesi bunu savunur. E, bu yüzden bir, iki ve dört tabii ki de cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılanlar arasında yer alır. bir, iki ve dördün olduğu seçenekleri çıkardığımızda cevabımız A olarak açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Yalnız üç, ölçü birimlerinin değiştirilmesi cumhuriyetçilik değil arkadaşlar, inkılapçılık olarak e, söylenebilir. Böylelikle çalışmamızın sonuna geldik. Buna benzer çalışmalar yapmamızı istiyorsanız lütfen videolarda e, yorum kısmına belirtin ve videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.